Merhaba arkadaşlar, bugün yine bir PUBG videosuyla karşınızdayız. Kuzenlerim ve abim bana eşlik etti. Şimdiden iyi seyirler. Videoyu sonuna kadar izlemeyi unutmayın çünkü çok güzel bir maç oldu.
Abi. Son hassasiyet ayarı. Yanında yanında hemen yanında. Bir Ben nasıl sorun? Ortadaki C de var.
Canım.
Ortadaki C. Şurada engeller.
Evet, militariye doğru atladık. Arkamız adam dolu, ona göre.
Ana
Buraya da adam geldi. Buraya da adam geldi.
Tamam, hemen silah alıp geliyorum.
indi geldi geldi. Lan üstüme de indiler.
Dikkatli olun yeter.
Buraya başlayacaklar.
M16 buldum. Aa, Taha'yı bayılttılar.
Abi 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 niye gelmediniz?
Bitirdiler ya.
Sen rasathaneye
Biri daha var.
Abi silahı
mi gittin?
Abi biriniz gelecekti var ya, almıştım var ya şimdi.
Ya ne yapabilirim?
Sen kahramanlık yap.
geliyor.
Geliyorum o tarafa doğru. İçeride kaç kişi var?
Gel gel rasathaneye gidelim.
İki mi?
İki abi.
Tamam.
Biri baygın,
Dur.
Kaldırmışlardır şimdi o baygını.
önüne çıkması lazım.
Neredesiniz?
İçeri girdi.
Gördüm.
Marked a location.
Biri yukarıda.
Geliyorum, desteğe geliyorum.
Biri yukarıda. Biri yukarıda. Dikkat edin.
Diğeri üstte.
Aşağı atladı. Tamam, o kişi de tamam. Oo, neler bulmamış ki bu eleman ya. Şöyle M410'sunu aldık.
Nerede?
İşaret atmaya çalışacağım. Bir dakika. Şu an kendini göstermiyor.
Tam istemeyiz.
Başkası da var ama. Gördüm.
Evet gördüm.
Bayıl. Niye bayılmıyorsun kardeşim? Tamam, biri baygın. En sağdaki baygın. Diğeri nerede? Tamam, gördüm onu.
Ortadaki C de var. Ortadaki C de var.
Tamam, o da baygın.
Şurada engellerken gördüm.
Marked a location.
Raş raş raş. Geliyorum abi, arkandayım.
Bu diğeri nasıl öldü?
Biri sağdaki C'de, biri soldakinde.
O kötü mü? Kötü.
Dikkat et abi. Yanında adam olabilir. Gördüm birini.
Hadi nasıl olur ama ya? Abdullah abim de düştü İsmail.
Oğlum adam hile.
İsmail beni kurtar İsmail. İsmail beni kurtar. Gördüm. Tamam, yeşil de aldı. Bunlar bizim bayılttıklarımızdı. Biri de var. O da baygın. Ama bunun arkadaşı olması lazım. Nerede?
Nerede bu eleman?
Arkadaşı yakında da nerede? Göremiyorum. Sıkıyor da göremiyorum. Cam basıyorum yine. Ama tamam.
Sen sağdan darlayabilirsin diyeceğim de sen
Tamam, darlayacağım, sıkıntı yok. Şöyle şu ağacın arkasına bir geçeyim ben. Bir şunu da geçeyim. Görmüyor hazır beni. Bomba denemesi de yapacağım. Gösterdi kendini. Hadi bomba patla.
sağdan çıktı.
Tamam. O da tamam İsmail. Herhalde bu leşte military tamam.
2 saat uğraştırdı bizi ya.
Adamlar bu tarafta. Oo, sıkarsan olmaz ki. Herkese belli ettin yerimizi.
Susturucu var diye dedim, acaba susturucunun sesi nasıl?
Neredeler? Araçları şurada gördüm de. Gördüm birini. Bayıldı. O çok fena yedirdi bana. Düşmen lazım ama ya. Çok fena yedirdi bana bir tane. Dikkat et İsmail. Drop'un indiği yerdeki binalarda.
İşaret.
Çıktı, arkadaşına doğru gidiyor. Neyse. Arkadaşını kaldıracak. Diğeri de çıktı. Of, fena yedirdi. İşimizi görür herhalde. Sıkıyor. Sakin ol. Nerede o arkadaşlar şimdi? Sen şunu al kardeş.
Abi
Diğeri nerede?
ben hassasiyet ayarı.
Araçla kaçmaya çalışıyorlar. Araç. Toroslarını aldılar. Aa, solda solda, yukarıda yukarıda. Adamı göremedim ben.
Şu kaya.
Marked a location.
Tamam, sakin ol. Bayılmamaya çalış. Neredeyse bayıyordu beni. Bomba deniyorum.
Oha minaya bak ya.
İsmail bomba den.
Bak bak sağda bana doğru geliyor. Açıkta açıkta.
Dur bakayım, göreceğim. Bekle bekle, göreceğim mi?
Şu an kaya arkası bana doğru.
Acele etme. Nerede lan bu adam?
Yanında yanında hemen yanında. Dibinde dibinde.
Aa, gördüm gördüm gördüm.
Bana kaldı. Bana kaldı.
Tamam. Bekle, sakin ol. Sakin ol.
Yalnız gitmemiz lazım abi.
Sakin. Sakin. Yaklaşıyor. Yaklaşsınlar. Yaklaşmaları iyi. Sprey atmam kolay olur.
Bir dakika ben o mineyi bitireceğim. Hiç karışma.
Hadi. Bir baygın daha. Biri de yukarıdan geliyor.
Mine'ye hiç karışma.
İsmail dikkat et.
Koru.
Soldan geliyor. Tamam. Araçta olan ne tarafa gitti? Seni mi ezdi lan o?
Vallahi hiç bilmiyorum.
Gördüm. Gördüm. Bir dakika. Tamam. Çok güzel. Aa, yanlışını öldürdüm. Baygını öldürmüş.
Ağacın arkasında, ağacın yanında olduğu yerde.
Tamam, onu şitle.
Beni kaldır.
Tamam, hepsi bitti.
Ölmek üzereyim.
Hepsi bitti. Tamam tamam, sakin sakin.
13 kill.
Tabi lan.
Onlar muhtemelen şu evde bir yerdeler var ya.
Marked a location.
Dikkat et ona göre.
Sağda evin yanında biri vardı. Aa, burada da biri var. Çok güzel. Sağdaki nerede? Aa, gördüm. Evin arkasında. Tamam, bu da bitti. Sen bayıldın mı lan?
Buradayım.
Ne ara bayıldın? Gel gel gel.
Yavuz abi.
Ben buradayken kimse seni bayıltamaz diyeceğim de bayılttılar.
Hiç bozma.
Allah'tan öldüren.
İzleyici modunda adamlar Ben üste çıkıyorum. Burada değiller. Burada değiller. Burada değiller.
Gelin. Diğer binadalar, diğer binada.
Gel.
Oradan sallıyorlar bombayı. Dikkat et. Yalnız sonuncu adamı göremiyorum. Aa, bomba geldi. Oo, son anda yırttım. Tam yanımda patladı. Bayılmamaya çalış İsmail. Adamları göremiyorum. Sıra bizde galiba ya. Bomba çek at. Gelmiyorlar da. Aa, gördüm birini. Helal İsmail.
Aha.
Helal İsmail. Ben bir tane daha deneyeceğim.
Adam baydım bir tanesini.
Şöyle gir içeri. Bir tane daha deniyorum. Gördüm. Hadi bayıl. Verahu verahu verahu. Hadi İsmail. Şunu molotofu da atıyorum. Ben rushlarım. Kötü gitti. Oo, İsmail de bombacı ya.
Öldü.
Güdümlülere alıştı. Hadi neredesiniz? Aa, adam burada.
Çıkma çıkma çıkma.
Baygın. Bir baygın. Neredesin? Oo, çok güzel. Aa, burada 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 burada. Nerede bu adam?
Ölme.
Hop, sonuncu adam. Çok güzel İsmail.
Ölme ölme gözünü seveyim.
Aldım onu da.
Normal. Benim
Ölmedim ölmedim. 18 leş aldık.
18 leş. Bakalım. Sonuçlara da bir bakalım.
Yalnız bir şey diyeyim mi? Benim elemanı kaldırdılar, sen indirdin bir daha. Ayıptır ya.
İsmail bu işler böyle ya. Sonuçlar.
Bir de ben
Ne kadar hasarım var ona bakmak istiyorum.
gördüm.
Hasara bak bakalım.
Bro yine daha ekleyemiyorum. Bu nedir?
18 leş. Hasara bakacağız İsmail. Hepinize bir beğeni atayım da.
Hasarımı görüyor musun?
Elinize koluna sağlık. 2059 hasarım var İsmail. Senin de hasarın bayağı güzel. 875 hasar.
Şey,
Hepinizin eline ayağına sağlık. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Abone olup like atmayı ve yorum atmayı unutmayın.
Suat'tan şeyi almam lazım.
Teşekkür ediyorum.
Nedir adı?
İsmail bir dur da son bitiriş yapalım.
Efendim.
İsmail ya ne yapıyorsun?